Pro PHP hocam hoş geldiniz arkadaşlar. Bu dersimizde try, catch ve finally metotlarını öğreneceğiz. Ne işe yaradıklarını ve nasıl kullanıldıklarını öğreneceğiz. Şimdi yine buton, bir tane buton koyalım. Bir tane text box'ımızı koyalım. Text box'ımızı koymasak da olur aslında. Neyse, text box'ımız kalsın. Önemli değil. Gerçi tıkladığım için şöyle çizelim hadi, bir tane text box koyalım. Şimdi butonuma tıklıyorum iki defa. Şimdi şöyle yapacağız. Öncelikle bir string tanımlayalım. Daha doğrusu bir array tanımlayalım. Array. Array. Boş bir array tanımlıyoruz. Ne diyelim? Araba isimler olsun. İsimler. Biz arabalar diyorduk sanırım. Evet, arabalarla devam edelim. Arabalar. Daha sonra new string'imize, pardon, string'imizin sayısını, array'imizin sayısını belirtiyoruz. Şimdi string s diyelim. Ya da string araba, her neyse, s eşittir s diye bir değişken tanımlayalım. Ve bunu string ne diyelim, ikinci stringimiz olsun. Ya da arabalar 2. Şimdi ikinci elemanımız yok. Araba array'imizin elemanlarını tanımlamadık. Fakat s diye bir değişken tanımladık ve onu array'imizin ikinci elemanına tanımladık. Şimdi ben F5 yaparsam eğer, F5 yaparsam butona tıkladığımda herhangi bir şey olmuyor. Hata veriyor gördüğünüz gibi. Böyle bir sürü bilmem ne bilmem ne hata çıktı. Ne diyor? Index unit işte olmayan bir hatayı size söylüyor arkadaşlar. Şimdi şöyle yapacağız. Yani CTRL F5 yapın arkadaşlar. Evet, CTRL F5 kapatalım. Evet. F6'ya da basabilirsiniz. Şimdi biz try ve catch metodu nedir? Try ve catch metodu şimdi hata verdi burada, gördüğünüz gibi bu hatayı verdi. Fakat hatanın sebebini söylemedi veyahut da düzgün bir açıklama yapmadı. Bu kod bloğunda çıkan hatayı biz try ve catch metoduyla gösterebiliriz. Peki onu nasıl yapacağız? Try diyeceğiz. Try. Şu kodu dene. Try denemek demek. Try. Try. Kapatalım. Try dene. Catch. Yakala. Nerede yakala? Pardon. Nerede yakala?
Şöyle burada yakala ve bize hatayı göster. Nasıl göster? Message box, pardon, şöyle yapalım. Message box show diyelim. Message box show bize hatayı göstersin. Hata var desin şimdilik. Şimdilik hata var desin. F5'e bastım. Şimdi butona bastığımda gördüğünüz gibi bana bir hata verdi. Bir hata var diyor. Peki bu hatanın tam olarak ne olduğunu göstermek istiyorsak ne yapacağız? Gördüğünüz gibi yani bu bölümü denedi. Try bu kod bloğunu çalıştırmaya çalıştı. Çalışmadı, hata verdi ve o hatayı da yakaladı. Bize hata var dedi. Şimdi şöyle yapalım. Bize hatanın tam olarak ne olduğunu söylesin hatanın. Onu şöyle yapıyoruz. Parantezi aç kapa. Exception diyoruz buraya. Exception. Nasıl diyelim? Exception diyelim. Exception nasıl yazılıyordu? Exception. Exception diyoruz. Exception nasıl yazılıyordu? Exception. Exception pardon. Exception. Tamam, şimdi oldu. Şöyle exception x diyelim. Exception x diye bir değişken tanımladık. Genelde böyle tanımlanıyor. X diye bir değişken tanımladık. Şimdi bunu nasıl göstereceğiz? Yani message box kutumuzda exception istisna demek. İstisna. Şimdi direkt burada x nokta message dersek bize hatanın ne olduğunu tam olarak gösterecek burada. Yani istisnai bir durum söz konusu burada ve bu istisnai durumu bize mesaj kutumuzda gösterecek. Exception. Bakalım şimdi tam olarak hatamız neymiş öğrenelim. F5 butona bastım. Dizinin dizi sınırının dışındaydı. Yani dizimizde array arkadaşlar bir nevi dizi demek, yani dizi demek daha doğrusu. Array'imizde böyle bir eleman yok diyor bize. Peki bu böyle anladınız. Şöyle bir şey var bir de finally. Finally ne peki? Tüm bunlar oldu bitti. Kullanıcıya senin kodların çalıştı bitti diyelim. Onu nasıl yapacağız? Finally son olarak, sonuç olarak gibi düşünebilirsiniz. Finally diyelim ki message box show ne diyelim burada da? Kodların çalıştı diyelim ya da çalıştı diyelim. Yolun sonu herhangi bir şey diyebilirsiniz. F5'e basıyorum. Şimdi ben butona bastım. Gördüğünüz gibi bir hata verdi. Dizi sınırının dışında dedi. Tamama bastım. Bu sefer de kod code yazmışız. Yani kodların çalıştı mesajını aldık. Yani finally demek arkadaşlar tüm bunlar oldu bitti. Oldu bittikten sonra finally son olarak bir mesaj gösteriyorsunuz. Yani kodların çalıştığına dair. Eğer burada bir hata olmasaydı mesela şuraya 0 yaparsak 0 yapalım mesela. 0 yaptığımızda bu bölümü geçecektir. Çünkü hata bulamadı. Direkt kodların çalıştığı mesajını alacağız. Şuradaki yapalım. F5 diyelim. Butona bastım. Gördüğünüz gibi direkt kodların çalıştığı mesajını aldık.
Tamamı basıyorum, kapatıyorum. Try, catch ve finally de böyle arkadaşlar. Try bölümünde deniyor. Catch bölümünde hatayı yakalıyor. Finally bölümünde son olarak kullanıcıya kodların durumu hakkında mesaj veriyor, bilgilendirme veriyor. Bu da böyle arkadaşlar. Bu dersimiz bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.